Gel vatandaş gel, 3 al 2 öde kampanyasını başlattım gel.
Topla bakayım, topla, yasak burada, topla.
Memur hanım yapma, evde çoluk çocuk aç, halı kilim mi yesinler?
Ben anlamam kardeşim, topla, başkan geliyor diyorum.
Ya bu nedir arkadaş, başkan geliyor topla, başkan geliyor kaldır. Sizin başkanınızın anasını avradını.
Hop hop, başkanıma dil uzatma lan.
Ulan ben seni yemem mi memur hanım? Yemem mi?
Beni yemezsin yemezsin, ben üniformalıyım.
Ulan aksine üniformalı daha lazım.
Buyurun kahveniz.
Ben kahvede krem şanti istemedim ama.
Allah Allah. Bir saniye ben arkadaşa sorayım. Yaprak, adam kahvede krem şanti istememiş.
Ay ben karıştırdım. Ne yapacağız?
Var ya. Allah'tan çözüm üretebilen bir kocam var.
Bana bu yapılır mı?
Köpüksüz kahveniz. Afiyet olsun.
He.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyur abi.
Evet babacığım, ne istiyorsun söyle.
Abi benim kan şekerim düşüyor. Sende kan yapacak bir şey var mı? Olmaz mı? Hem de birinci sınıf vişne suyumuz var.
Vişne suyu ne alaka?
Abi kana rengi veren sıvı o ya. Abi acil bana bir litre acil.
He.
Baba, arkadaşımın doğum gününe gidebilir miyim?
Dur kızım dur. Tabii gidersin ama yanında Poyraz da gelsin.
Baba, Poyraz niye geliyor?
Giderim baba. Ne zamandır da pasta yemiyorum ya.
Gelmesin baba, kızların arasında ne işi var onun?
Gelsin gelsin, sahipsiz kalma orada.
Baba ne yapacağız sanki sahipsiz?
Belli olmaz kızım. Sen diskoya falan da gidersin şimdi.
Evet kızım bak maçı seyrediyorum, beni engelleme. Poyrazsız doğum gününe falan gidemezsin.
Tamam baba. Yürü lan.
Haydi lan. Şşt. Sen istiyorsan bana 200 TL ver. Ben Luna Park'a gideyim. Sen de arkadaşlarının doğum gününe git.
100 liraya okey misin?
İyi lan, hadi ver 100 lira.
Ha, 50 liraya da tamam der miydin?
Bak.
Şerefsiz.
Evet arkadaşlar, bugün bir kilo karidese 1000 lira para verdik. Kızıl karidesleri temizliyor. Şimdi size nasıl temizlediğini göstereceğim. Yakına gel Yaprak. İlk önce kafayı kopartıyoruz arkadaşlar.
İlk önce şuradaki boşluktan kafayı biraz çekiyoruz. Sonra ayakların olduğu yerden koparıyoruz ve kafa çıkıyor.
Gitti. Bağırsağını çöpün alıyoruz.
Sonra
Ondan sonra da alttan kabuklarını kaldırarak şöyle basitçe hop şöyle alıyoruz.
ayakların olduğu yerden böyle.
Evet, ben buraya bardağın içine de bir tane karides açtım sıcak suyun içine. Hemen bak, daha 1,5 dakika olmadı arkadaşlar. 1,5 dakika olmadı, pişmiş bile. Bunu şimdi afiyetle yiyorum.
Haydar, kahvaltıya peynir alınacak. Kıza para versene.
Tamam canım. Al öykü kartı.
Baba, para vermeyeceğim mi?
Yok kızım, şimdi veririm para, yetmez bir daha git gel yapma.
Tabii baba, haklısın.
Hadi kızım hadi yürü, ne duruyorsun?
Tamam anne, gidip gelirim hemen, bir koşuyor. Al baba kartı.
Kaç para tuttu kızım?
600 lira baba.
Nasıl kızım 600 lira? Bir paket peynir 600 lira mı?
Ben 3 paket peynir aldım baba.
Niye 3 paket peynir alıyorsun kızım? Kıtlık mı var? Savaşa mı gidiyoruz?
Yok baba, 3 çeşit peynir vardı. Ben de üçünü de aldım.
Ne çeşidiymiş bu ya?
Koyun, keçi, inek.
Kızım niye bir paket almadın?
Baba hangisini yiyeceğinizi nereden bileyim? Sonuçta elimde kart var. Bir daha git gel yapmayayım dedim. Üçünü de aldım. İyi yapmış mıyım?
Haklısın kızım, haklısın. Benden ötürü. Para verip yollasaydım nasıl olsa yetmeyecekti. Geri gelip girecektin.
Senden ötürü baba, senden ötürü.
Haydar, bu kumanda çalışmıyor, pilleri bitti.
Isırıp öyle tak, çalışır çalışır.
Tamam canım. Haydar, bulaşık deterjanımız da bitmiş.
Ya ne bitmesi? İçine az bir şey su koy, çalkala, kullan.
Suyu koyup böyle çalkalayacağım değil mi canım? Tamam.
Lan ben olmasam ne yapacaksınız acaba ya?
Canım, bu tişörtüm de yırtılmış. Bana bir tane tişört almamız lazım.
Ne yeni tişört yavrum? Yama yap. Benim anam hep yama yapardı.
Yama. O ananın zamanında yamalar. Deterjanlarım almaz. Pillerim almaz. Tişörtlerim almaz. Ne işe yarıyorsun sen ya?
Bunda bu kadar kızacak ne vardı ya?
Haydar, Haydar, senin oğlun elin adamını eve getirmiş.
Sakin yavrum, niye getirmiş?
Neymiş? Bilgisayara format attıracakmış.
Ya bilgisayarı niye götürmedi ki, elin adamını eve getirdi?
Ne bileyim ben, çağır da kendin söyle.
Poyraz buraya gelir misin babacığım?
Buyur baba.
Gel şimdi baban anlat.
Oğlum sen elin adamını eve niye getirdin?
Adam dediğin tamirci baba.
Oğlum tamirciyse adamın dükkanına götürsene.
Baba dükkanda para alıyor.
Oğlum eve gelince almıyorum sanki.
Almıyor baba.
Nasıl almıyor oğlum? Adam sana hayrına mı iş yapıyor?
Hayır baba, karı tokluğuna.
Nasıl ya?
Gel göstereyim baba.
Ay senin ben var ya.
Al baba.
Yenge pilav gelmiyor mu?
Geliyor geliyor. Haydar görüyorsun değil mi?
Yavrum karıştırma. İşçilik ücreti.
İkiydiniz, üç oldunuz. Doyuramıyorum ki sizi.
Hı? Dayı ne bu hali senin?
Duygu yengenden ayrıldım biraz.
Gel dayı, ben seni mutfağa götüreyim gel. Geç dayı, sen şuraya bir otur, ben babama haber verip geleyim.
Gizli sevdim onunla beni.
Baba dayım içmiş gelmiş.
Ne içmiş mi?
Evet baba, hem de zil zurna. Ayakta zor duruyor.
Oğlum soksana lavaboya, yüzünü elini yıka adamın.
O sen de gel, ben tek başıma yapamam.
Ulan bir işte kendi halinize becerin be. Murat bu ne hal oğlum?
Enişte Duygu'dan ayrıldım.
Hakkınızda hayırlısı yavrum. Daha gençsin.
Onsuz yaşayamam enişte.
Dayı boş ver ya. Zaten kız para gözün biriydi.
Ben onu seviyordum Poyraz.
Değmez dayı. O senin sevgini hak etmiyordu.
Sen sus Poyraz. Bak Murat. Ne demişler? Çürük meyve tez koparmış dalından. Sen sevgini hak edenlerle paylaş. Dünya malına tamah edenlerle değil. Şimdi kalk bakalım elini yüzünü bir yıka. Bir daha da böyle içip benim evime gelme.
Al oğlum
Ana bu ne ya? Bu fasulye sucuklu.
Oh mis gibi oğlum, ye işte.
Baba ben sucuklu fasulye falan yemem. Bana döner söyle.
Oğlum niye yiyemiyorsun? Mis gibi yemek.
Baba sucuk yersem ağzım kokar.
Koksun oğlum, çekindiğin kimse mi var?
Baba müşterilere yakın duruyorum. Sen koksun diyorsun.
Oğlum bunlar nasıl müşteri? Niye yakın duruyorsun?
Baba saç saç anla işte.
He? Oğlum o ne senin elindeki?
Kelebek baba, öyle sallıyorum.
Sallıyor mu? Ulan şimdi seni ben bir sallayacağım, buradan konağa uçacaksın. Lan senin hasımların mı var? Ne işi var kelebeğin elinde?
Var vallahi baba, ortalık tekin değil.
Tekin değilse evden çıkma oğlum dışarı. Kimden korkuyorsan.
O neymiş baba? Ben hem kendimi korurum ha.
Elindekiyle mi koruyacaksın oğlum?
Hayır baba, ben bunu ne yapabilirim ki?
Aynen, adam o elindekini alır seni şişler sonra.
Baba bunu ne yapabilir ya? Anca saçımı tarar benim.
Bekle bekle, tarayacaklar seni.
Al baba bak ya.
Lan tarak mıydı o? Mehmet Ali gel oğlum.
Evet baba.
Sabah sorduğum bir soru var. Hatırladın mı?
Hayır.
Lan ne çabuk unuttun. Annenle alakalı konuşacağım seninle.
Annem öldü mü benim?
Gel bakalım Mehmet Ali. Bunu seninle şurada oturup konuşalım. Bak Mehmet Ali. İnsanlar doğar, büyür ve ölürler.
Benim annem büyük değildi ki. Dedemle nenem büyüktü.
Bazen ölümün sıralaması şaşıyor oğlum.
Peki ölünce ne oluyor baba?
İnsan ölünce yıkayıp paklayıp cenaze namazını kılıp helallik istiyorlar oğlum.
Sonra baba?
Sonra cenaze arabasına biniyorlar. Ailesi ölünün yanında mezarlığa gidiyorlar.
Mezarlıkta ne oluyor baba?
Mezarda ne mi oluyor? Kazılı olan bir çukur var. Onun adına mezar denilir. Biz insanoğlu topraktan gelmişiz, toprağa gideceğiz. O yıkanmış, paklanmış bedeni sarıp sarmaladığımız kefenle beraber toprak ananın kucağına emanet edeceğiz.
Benim annem toprak mı oldu?
Evet, senin annenin bedeni gördüğün şu toprağa renk kattı.
Peki benim annem hangi renk?
Hangi renk? Çimende yeşil, papatyada beyaz, gülde kırmızı oğlum.
Ruh ne baba?
Ruh mu? Onu nereden çıkardın oğlum?
Poyraz abim söyledi. İyi olursam onu görebilirmişim.
Hay Poyraz ben seni. Bak oğlum, hepimizin içinde birer ruh var. Öldüğümüz zaman ruhumuz özgür olur. Kötüysek cehenneme, yerin dibine, eğer iyi bir insan olursak gökyüzüne, cennete gideriz.
Peki benim annem nereye gitti?
Senin annen senin gibi iyi bir çocuğa sahip olduğu için tabii ki cennete, gökyüzüne gitti oğlum.
Peki ben annemi göremeyecek miyim?
O her daim yanında oğlum. Kimi zaman rüyanda ya da bir güneş altında, bir yağmur damlasında. Ama onu hissedersin şuranda.
Onu görmenin bir yolu yok mu?
Maalesef oğlum, maalesef. Ama gel şöyle bakayım. Sen iyi bir evlat olup şu vatana millete hayırlı bir birey olursan anneni her zaman gururlandırırsın. O zaman işte o da gökyüzünden sana bakarak tebessüm eder. İyi ki Mehmet Ali benim oğlum.
Peki ben annesiz mi büyüyeceğim?
Hayır tabii ki de. Yaprak benim karım olduğuna göre senin de annen oğlum.
Ama o beni sevmiyor ki.
Sevmez olur mu? Senin gibi bir çocuğu sevmemesi için taş kaplı olması lazım. Ona biraz zaman ver. O da seni zamanla sevecek oğlum.
Tamam baba.
Aferin sana. Yaprak sen bulaşık mı yıkıyorsun?
Görüyorsun ya canım ya, ne yapıyorum?
Peki niye tek başına yapıyorsun? Öykü nerede? Sana niye yardım etmiyor?
Eder mi? Başım ağrıyor diyor. Bahane ediyor. Gitmiş içeride oturmuş televizyon izliyor.
Demek öyle. Ben gider şimdi ona hesabını sorarım. Sen merak etme. Allah'ım. Ne yapıyorsun kızım sen burada?
Esra'yı izliyorum baba, olaylar var.
Bırak Esra'yı falan da git o anana yardım et. Anan da içeride tek başına bulaşıklarla boğuşuyor.
Baba bana diyorsun, sen niye yardım etmiyorsun?
Senin dilin çok uzadı ha. Esra Erol'dan mı öğreniyorsun bunları?
Baba o son lafını alabilir miyim bir daha rica etsem?
O niyeymiş?
Elimde kanıt bulunsun. Yarın öbür gün Esra Erol'a başvurursam.
Bana ne? Ulan senin ben.
Şaka yaptım, hayır.
Evet, sana hazırladığım ufak sürpriz. Nice mutlu yıllarımız olsun inşallah canım.
Teşekkür ederim.
Ne demiştim? Küçüğüm, ellerindeyim. Savurursan toza karışırım, sıkarsan ölür. Bana aşk lazım. Baharın yeşiline, kışın karına nazır. Onlar neler?
Jeton baba.
Jeton mu? Lan bunlar daha çok markaya benziyor. Lan Murat, yoksa sen çocuğu karı kıza mı götürüyorsun?
Yok enişte, ne karı kızı? Dayım öyle bir iyilik yapar mı baba sence?
Sus lan, işe yaramaz. Peki bunlar ne işe yarıyor?
Fuara gideceğiz baba.
He, bunlar fuar jetonu yani.
Evet enişte, ben aldım.
E oğlum niye bu kadar çok aldın? Paran mı çok senin?
Baba tek jeton 60 TL, 10 jeton da 5 TL. Dayım da gitti 500 TL 10 jeton aldı.
Yani jetonları 50 liraya getirdiniz. E hangi oyuncaklara bineceksiniz?
Gondola bineceğiz baba. Ya gondola çok değil ki. Aynen dayı, gel gidelim bakalım nasılmış. Dayı dur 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 artık dur dur.